Zeliha Bağlıoğlu. Sonuçlarınız.
Neymiş kardeş?
Doktorunuz söyler.
Hı.
Şimdi anlattıklarınız çok önemli şeyler. Bunun için görüşmemiz lazım.
Sonuçlarımızmış.
Bir saniye. Yarın saat üçte gelin, bir müdahale yapalım.
Sonuçlarımız.
Buyurun oturun.
Yok, iyi, böyle iyi. Sonuçlar onlar.
Beni on on beş dakika sonra tekrar arar mısınız? Acil bir durum var da. Teşekkür ederim.
Kusura bakmayın. Bunca sene sonra ben böyle heyecan şey... Yani...
Zararı yok, anlıyorum.
Var mı doktor? He?
Hoş geldin. Ne alırdınız?
Buyurun. Afiyet olsun.
İki mantı lütfen.
Hoş geldin yenge. Hayırdır? Yüzün kıpkırmızı.
Mantılara sarımsak ister miydiniz?
Vahit, Vahit Bey.
Evet, istiyorum.
Bir dakika Zeliha Hanım. Sarımsak ister miydiniz?
Hayır, sağ olun.
Hı.
Ya Zeliha bugün çok kalabalık. İki mantı sarımsaksız.
Ben doktordan geliyorum.
Hey, beye çiğ böreğe yetişemiyor.
Sana sürpriz yapayım dediydim.
Tamam, sen benim önüme geç de ben Sabit'le siparişleri dağıtayım bari.
Hastanede test yaptırdım ben.
Sabit Bey, üç numaranın hesabı. Sağlanmayınız lütfen.
Vahit! Vahit Bey!
Buyurun Zeliha Hanım.
Hamileyim ben.
Hey, iyi, tamam. Sabit Bey, telefon çalıyor. Duymuyor muyuz acaba? Zeliha?